Ben Emir. Bugün Formula 1 Kanada Grand Prix'sinde yarışacağız. Yapabildiğim en zor hava koşullarını yaptım. Şu an bayağı yağmurlu yaptım. Zaten görüyorsunuz zaten araba yerinde durmuyor. Altımızda Kimi Antonelli, George Russell'ın Mercedes'i var. Evet, solda zaten tekerlekleri gördünüz. Bayağı yağmurlu tekerlekleri kullanıyoruz şu an. Ve arabanın yol tuşu gitti. Bu arada botların seviyesini %3 daha fazla arttırdım. Geçen 79'du, şimdiki 82. Klavye ile yapabildiğim en zor içerikleri size sunmaya çalışıyorum. Çok zor şu an sürmek. Çünkü yağmurda bayağı kayıyor. Şöyle. Bir avantaj da bizi birinci başlattı zaten. Çok güzel. 5 turumuz var, bakalım nasıl geçecek. Mercedes'in de maşallah bayağı şeyi çok iyi. Viraj dönmeleri de evet, burada batırdık biraz şom ağzımızı. Arkamızda Leclerc, onun arkasında Hamilton var şu an. Botlar daha fazla zor diğerine göre de şu an hala geçemediler. Yani bir sollayabilir ya da deneyebilirdi şu an. Evet, Leclerc yaklaşıyor şu an. 200 milisaniye kaldı. Evet Leclerc. Geçeriz, sıkıntı yok.
Watch out for understeer in the wake of the car ahead. Try to get past as quickly as you can.
Evet, o baya baya frenledik bu arada.
Push, push.
Sıkıntı yok. Çok güzel, çok güzel. Çarpmadan geçtik. Mükemmel şu anda. Evet, süremiz 1.38 327 saniye. Biraz buraya batırdık. Evet arkadaşlar, kanalı takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ileride Formula 1 pilotu olmayı düşünüyorum. O yüzden sizin desteklerinize ihtiyacım var. Siz olmadan bunu başaramam. Lütfen eksik etmeyin. Evet, şöyle dönelim. İkinci turdaymışız. En hızlı tur bizde şu an. Bakalım bu turda süremiz kaç olacak? Evet, burayı biraz batırdık. Değişmemiş hala. Leclerc hala arkamızda. Son 3 turumuz kalmış. Biraz daha geç frenliyorum çünkü hani erken frenlemeye gerek yok. Yağmurlu olduğu için zaten bir fark yaratmıyor.
Bakalım. Evet, 3 saniye daha çok iyi başladık.
That was the fastest lap of the race. Keep this up. Well done.
Evet, Leclerc bizi çarptı. Şu an. Evet, burada gene aynı yerde. Evet, bir tane daha videom vardı. Leclerc hep aynı yerde geçiyordu. Burada da aynısı oldu. Şöyle. Birazcık daha yukarı çıkalım, artık kamera şeylerini değiştirelim. Hatta şimdi değiştirmeye başlayalım. Şimdi bu çok kötü oldu, bu olmaz. Burada bayağı kaydık. Bir içten yapalım bakalım içten nasılmış. Klavye ile yağmurda sürmek birazcık kolay gibi ya. Normal yarışlara göre. Bakalım şu zikzaklı kornerden nasıl bir şey çıkaracağız. Bildiğiniz gibi şey geçiyorduk. Toprağa gömülüyorduk. Bakalım. Çok içten bu arada daha iyi sürüyoruz gibi ya. Vallahi. Evet, 3. turdaymışız. 4.'ye geçeceğiz. Bakalım. Buradaki süremiz kaç olacak? Arkamızda hala değişmeyen kişiler var hala. Bakalım kaç saniye olacak. Yani 300 milisaniye daha fazla. Şimdi şu kamera açısına geçelim. Leclerc gene aynı yerden. Gene aynı yerden.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Biz de gene aynı yerden geçeceğiz. Vallahi hep aynı yerden ya. Geçenki videomda da hep aynı yerden geçiyorduk. Şimdi vallahi dejavu gibi oldu. Bu kamera açısı da güzelmiş. Evet, burada biraz batırdık. Burada yine sürekli batırıyorum zaten. Son iki turumuz kalmış. Bu videoyu birazcık daha uzun yapacağım. Kanalda o kadar fazla uzun video olmadığı için. Bakalım. Gene bu iki kere spin attığımız yerde nasıl bir iş çıkartacağız. Gene çok iyi. Gene iyi. Gene idare eder. Yağmur yağdığı için zaten bir de çok fazla. Arkadaşlar bundan sonra artık öğretici videolara geçmeye çalışacağım. Yani siz de bir şeyler öğrenebilirsiniz diye. Formula 1 hakkında benim de bildiklerimi size anlatmaya çalışacağım.
Evet. Son turumuza geçerken kaç saniye fark koymuşuz kendimize?
Okay, mate, this is the final lap of the race.
600 milisaniye daha.
Final lap.
Çok güzel. Evet. Hayret, Leclerc bizi burada geçemedi ama şu an zorladı. Sürücüler arasında şu an en hızlı süreyi yakalayan biziz. Fark ettiyseniz her videoda podyum çıkartıyoruz. Bu benim sürüş yeteneğime bağlı. Bir de deneyimime. Nedense botlar şu an daha zor. Diğer videolarda böyle daha fazla botları bana zor atması için botların seviyesini yükselteceğim. Şu an maksimum level botların 110. Ben 82'de kullanıyorum. Daha fazlası zaten profesyonele giriyor. Şu an biz profesyonel düzeyde botlarla oynuyoruz. Ama daha fazlası işte klavyeyle olmadığı için elimden gelen her şeyi yapacağım. Son turun neredeyse yarısına geldik. Evet, o meşhur zigzaglı kornere geldik. Leclerc dibimizde şu an. Oh, burayı biraz atladım. Pardon, atladım. Hiç uyarı da gelmedi herhalde. Çok atlamadık. Evet, Antonelli Hamilton'ı geçmiş. Bir zahmet geçsin zaten artık, Hamilton yaşlandı. Takım arkadaşımızla beraber şu an podyuma gidiyoruz ve podyum geldi. Süre rekorumuzu geçebilecek miyiz? Geçtik. Çok güzel. Bir saniye fark koyduk. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.